Gözleri pırıl pırıl parlıyor. Dünyaya ikiz olarak geldiler. İkisi de güç koşulları yalnızca ders çalışarak aştılar ve çok genç yaşta çok büyük başarı gerçekleştirdiler. Baba Erdinç Öztürk, ailesiyle birlikte Orhangazi'nin Çakırlı Köyü'nde yaşıyor. Zeytin bahçelerinde gündelik işçi olarak çalışıyor. Sigortası bile yok. İkizleri Esranur ve Esmanur önce birlikte girdikleri sınavla Orhangazi Anadolu Lisesi'ni kazandılar. Her gün Çakırlı Köyü'nden Orhangazi ilçe merkezindeki okula servisle gidip geldiler. Birlikte okumakla kalmadılar, birlikte başarılı da oldular. İkisi de her sınıfı birincilikle geçerek atladılar, Orhangazi Anadolu Lisesi'nden de birincilikle mezun oldular. Başarıları üniversite sınavında devam etti. Hatta, yerleştirme sonunda ikisi de Balıkesir Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandılar. Hem de dershaneye gitmeden, yalnızca okulun kursları ve evde kendileri çalışıp test çözerek bu büyük başarıya ulaştılar. Baba Erdinç Öztürk ve ikizleri Esranur ile Esmanur gazetede konuğumuz olduklarında biraz sohbet ettik. İkisinin de büyük hedefleri var, biz de onların hedeflerine birlikte yurt dışında ihtisas hedefini ekledik. Ne var ki, Çakırlı Köyü, neden her gün Orhangazi'ye servisle gidip gelmenin maliyeti bir şekilde karşılanabilse de, öğrenci maliyeti yüksek olan tıp fakültesinde iki çocuk birden okutmak, hem de başka bir kentte okutmak hiç de kolay değil. Kızlarımın ikisi için de KYK yurtlarına başvurduk, çıkması için dua ediyoruz, diyen baba Öztürk belli ki yurt çıkmazsa büyük sıkıntı yaşayacak. Onun için, daha şimdi de, başarılarıyla Çakırlı'nın, Orhangazi'nin ve Bursa'nın gururu haline gelen ikizler Esranur'la Esmanur'u yalnız bırakmamak, destek olmak gerekiyor. Gözlerindeki ışık, bu kızların tıp fakültesini bitirdikten sonra doktor olarak topluma hizmet edeceklerini yansıtıyor. Bursa defterinden Bursaspor ve geçmişi. Bursa, ya, rahmetli Yılmaz Akkılıç'ın kazandırdığı Kent Kültürü ve Düşün dergisi Bursa Defteri 6 ay arayla yayınlanmasına karşın 44. sayıya ulaştı. Bursa Araştırmaları Vakfı'nın yayınladığı, Nilüfer Belediyesi Bursa Gazeteciler Cemiyeti'nin desteklediği Bursa Defteri'nin sayısında Bursaspor'u inceledi. Kuruluştan bugüne, krizlerden şampiyonluğa Bursaspor. Değerlendirmeleri kalıcı bir çalışma olmuş. Biber'in başkenti Yenişehir'de Başkan Aydın her şeyi gençler için yapıyor. Dikkat çekmeyecek gibi değil. Yenişehir Kaymakamı Rahmi Köse ile Yenişehir Belediye Başkanı Davut Aydın arasındaki hizmet uyumu çok güçlü. Olay İcra Kurulu Başkanı Mehmet Ali İnan'ın odasındaki sohbete de bu yansıdı. Aslında, geliş nedenleri, bu yıl 7 NCISI düzenlenen Altın Biber Festivali ne davetti. Sohbet ilerledikçe, Biber'in başkenti Yenişehir'de gençler için yapılanları da dinledik. Örneğin, Başkan Aydın, bir olan halı saha sayısının 3'e çıktığını, gençlerin ders çalışabilmeleri için bilgisayarlı odalar oluşturduklarını anlattı.
Havuzdan çaya her şeyin gençlere ücretsiz olduğunun altını çizdi. Üniversite sınavını belediye kursuyla kazanan öğrenci sayısı da Yenişehir farkını gösteriyor. İnegöl'ü sevenler yere çöp atmaz. Mesaj. İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban'dan. Zaman zaman kent ihlalleri karşısında sosyal medyadan esprili ve uyarıcı paylaşımlar yapan Taban, bu kez de temizlik farkındalığı oluşturmak için harekete geçti. Bu nedenle, İnegöl'ü sevenler yere çöp atmaz diye seslenen Başkan Taban, kampanya haline dönüştürdüğü yerden çöp toplama seferberliğinde vatandaşa örnek olmak için kendisi de çöp topladı. Biber toplamasına yardım etti, tarlanın ortasında da düşüncesini öğrendi. Her gün bir ilçe. AK Parti, geçen hafta başlattığı Yüz Yüze 100 Gün projesi kapsamında her ilçede tüm köy ve mahalleleri gezip, herkesi dinlemeye özen gösteriyor. Çalışma, seçim dönemlerindeki gibi, AK Parti logosu ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan fotoğrafı giydirilmiş minibüslerle yapılıyor. Her milletvekili için bir minibüs ve ekip oluşturuldu. Ekipler sabah aynı anda merkezden yola çıkıp konvoy halinde ilçeye gidiyorlar, köy ve mahallelere dağılıyorlar. Gece de değerlendirme için bir araya geliyorlar. İşte, miting ya da meydan buluşması olmaksızın planlanan bu çalışmalardan ilginç görüntüler yansıyor. Örneğin, Harmancık'ta Danişment köyüne giden AK Parti Bursa Milletvekili Ahmet Kılıç, biber toplayan kadına yardım için tarlaya girdi. Birlikte biber toplarlarken, düşünce ve beklentilerini dinledi. CHP'li kadınlar da sahaya çıkıyorlar. Aslında, CHP İl Başkanı İsmet Karaca, siyasete adım attığı SHP Gençlik Kollarında Şemsettin Şenf, Kemal Demirel gibi isimlerden öğrendiği sokak siyasetini iyi bilir. Zaten bunu da sergiliyor. Seçimin hızla yaklaştığı şu süreçte, Karaca, bir yandan stratejisini geliştirirken CHP il kadın kolları da sahaya çıkma hazırlıkları yapıyor. Çünkü bugünkü siyasetin kaderini kadınların tayin ettiği anlaşıldı.